Senin estireceğin fırtına benden ancak toz götürür.
Merhaba arkadaşlar, Uyanış Büyük Selçuklu fragman analizine hoş geldiniz. 13. bölümde Hasan Sabbah yine başarılı bir oyun kurdu. Bu bölümde Hasan Sabbah Nizam-ı Mülk'ü yaraladı. Nizam-ı Mülk Aslantaş'a güvendiği halde Aslantaş Nizam-ı Mülk'ü hançerledi. Acaba Nizam-ı Mülk yaşayacak mı? Tabii ki Nizam-ı Mülk yaşayacak. Yarası derin ama Nizam-ı Mülk yaşayacaktır. Hasan Sabbah kendi yerine Aslantaş'ı koyup Nizam-ı Mülk'ü yaralarken diğer taraftan da Şelemzar'ı patlattı. Ve Hasan Sabbah oyununu başarılı bir şekilde gerçekleştirdi. Nizam-ı Mülk bu seferki bölümde çok zor durumda kaldı. Hasan Sabbah bir nevi öne geçti. Acaba Hasan Sabbah diğer bölümde neler yaşayacak? Nizam-ı Mülk bir dahaki bölümde Hasan Sabbah'a çok zor şeyler yaşatacaktır. Videomu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki analizde görüşmek üzere.